Çok kötüyüm.
Kadroları bizden iyi olduğu için öndeler. Hayır, hakemler sayesinde öndeler.
Kaldırıyor da Serdar Dursun'un kendi eski takımının maçını izlemesini mi kaldırmıyor? Ahlaksızlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Onur. İyi akşamlar. İyi akşamlar Erman Hocam.
İyi akşamlar başkan. Nasılsın?
Çok kötüyüm, bombok.
Oo, Sayın Başkan.
Ağzımdan çıkan laf kötü. Yani hakikaten bak.
Kadroları bizden iyi olduğu için öndeler. Hayır, hakemler sayesinde öndeler. Okan Buruk Tedesco'dan iyi hoca olduğu için öndeler. Hayır, hakemler sayesinde öndeler. Bizden iyi yönetildikleri için öndeler. Hayır, hakemler sayesinde öndeler. Gözümüzün içine baka baka neler yaptılar, neler.
Programda 2,5-3 yıldır trio başladığından beri hakem konuşmuyoruz. 3 yıl oldu. Zaten penaltıya penaltı desek, yani görme engelli birisinin bile, bir vatandaşın bile penaltı diyeceği, görebileceği, süzebileceği bir pozisyonu penaltı desek yaranamıyoruz. Penaltı olmayan bir pozisyon penaltı değil desek zaten olmuyor. Offside, 2 metre offside, offside desen, offside'la alakası olmayan pozisyon offside değil desen zaten 35 senedir bu işi yapan insanlar olarak yine yaranamıyoruz kimseye. Herkes kendi penceresinden bakıyor. Herkes kendi duymak istediğini duymak istiyor. Bizim sıtkımız sıyrıldı bu hakem pozisyonlarından dolayı. Bir kere biz penaltı vermiyoruz. Penaltı değil de demiyoruz. Biz yapmıyoruz kardeşim. Düdüğü biz çalmıyoruz. VAR'ı da biz çağırmıyoruz. VAR'a da biz gitmiyoruz. VAR'daki hakeme soracaksın veya maçı yöneten hakeme soracaksın. İşleri bu. Bizim işimiz değil. Bizim trio programındaki hakemlerimiz bunu değerlendirir, konuşur. Yani hakikaten burada ben Thomas Reis'i tebrik ediyorum. Çok iyi bir teknik adamlık yapıyor. Ama bizim kamuoyu anlamında, toplumsal anlamda bu kadar adaletsiz bir bakış açısıyla bak, hakemler adil mi? O ayrı bir tartışma konusu. Kulüpler adil mi peki? Kulüplerin taraftarları adil yaklaşıyor mu? Herkes kendi penceresinden bakıyor. Kendi oyuncusu kırmızı kart görmüyor. Bir hafta sonra başka bir şeye isyan ediyor. Kendi oyuncusu gol atıyor faul yapıp mesela veya başka bir şey, bir hakem hatası oluyor. Herkes kendine istiyor. Ben kazanayım. Benim rakibim işte şöyle, o vesaire böyle. Herkes kendi penceresinden bakıyor. Toplum önce adaleti ve dürüstlüğü talep edecek. Toplum isteyecek. Herkes hep bana, hep bana, hep bana, hep bana diye düşündüğü için biz artık hakem konuşmuyoruz bu programda. Çünkü doğruyu da söylesen, yanlış da söylesen kimsenin umurunda değil. Doğru söylüyorsun ama geçen hafta niye bizimkini söylemedin? Herkes burada.
Bir de şöyle bir şey var.
Yani böyle bir bakış açısı olabilir mi ya? Bu doğru söylüyorsak doğru söylüyorduk. Offside'se offside'tir, değilse değildir ya. Yoruma açık değildir. Bu teknik direktördür, ekmek parası kazanıyordur, sahada emek sarf ediyordur, futbolcuları çalışıyordur.
Rice kendisinin canının yandığını düşünebilir doğal olarak. Onu da dile getirebilir. Böyle bir özgürlüğü var, böyle bir hakkı var.
Ben Rice'ı eleştirmedim ki.
Rice için demiyorum ben.
Rice programı takip etmiyordu belki dedim.
Ben diyorum ki biz artık bıraktık hakem konuşmayı.
Takip etmiyor, evet. Bence de takip etmiyor.
3 sene oldu.
Tamam.
Niye bıraktık?
Tamam ama
Demen hiç önemli değil ya. Adam kendi kendine diyor ki bu o kadar hayal dünyasında yaşıyorlar ki <clears throat> yayıncı kuruluş çizgiyi neden çizmedi diyorlar. O kadar yani burada bir kara bir cehalet var ya. Yayıncı kuruluş çizgi çizmiyor arkadaşlar. Riva çiziyor, TFF çiziyor mesela. Hala bunu söyleyenler var. Niye işte çizgiyi çizmiyor? Niye onu gösterip göstermemek mühim değil pozisyonun tekrarını. Zaten 32 kamera mı var, 26 kamera mı var, 24 kamera mı var? Hepsinin eş zamanlı görüntüleri fiber optik kabloyla, yani sizin seyrettiğinizden daha önce, bizim seyrettiğimizden daha önce Riva'ya gidiyor. Eş zamanlı olarak gidiyor. Bütün pozisyonları görüyor oradaki VAR hakemi. 24 kameranın çıkış görüntülerini görüyor. Yönetmenin seçtiği görüntülerle ilgilenmiyor. Artık hala bunu idrak edemediler, öğrenemediler. Niye gösterdi, niye göstermedi? Özete niye koydu, niye koymadı? Yani bunlar hiç önemli değil. Hiç önemli değil yani. Etken değil.
Tavrını koyuyor.
Geçen hafta abi Galatasaray bağırırken Fenerbahçe abi hakem bu ya işte hakemlerle ilgili konuşmayalım sahada kalalım falan derken ne değişti mesela? Geçen hafta Galatasaray niye bağırıyordu?
Şimdi
Skriniar atılmadı diye bağırıyordu. Skriniar faul yapıyor vermiyor. Öbür tarafta Barış Alper'e faul yapılıyor. Yani Galatasaray'da baskı yemesinin sebebi hakemin Fenerbahçe'yi arkadan itmesi falan derken abi sahada kalalım işte bizim Murat Aşık da öyle diyordu. Abi işte geçen sene biz nasıl yapıyorsak işte Galatasaray'da bugün. Şimdi aynı ki Fenerbahçe özüne mi döndü diyeyim ben de. Hani Ali Koç dönemine mi döndü diyeyim.
bir açıklamadan böyle yapma.
Bu iş böyledir.
Bu kadar gitme.
Efendim?
Bir açıklamadan oraya gitmez. Hani zemzem suyuyla yıkanmış gibiler abi şu anda.
İki oldu. Saadettin Saran'ın ikinci açıklaması.
Başkası olsa şu anda gaz döküp yakıyordu kendilerini koç.
Peki o da zaten gaz döküp yakıyor açıklaması o.
Bir yani ne bileyim.
Federasyondan olağanüstü toplantılar yapıyor.
Dozu çok ağır gelmedi bana. Bilmiyorum. Sen ağır bulduysan.
Ay, abi şimdi
Bir doz şey. Yani nasıl biz yanıyoruz açıklaması bu. Abi çok kötü oldu.
tamam. Hani sahanın dışına çıktılar işte onu söylüyorum ben. Demek ki Fenerbahçe sahanın içinde değilmiş.
Türkiye.
Saadettin Bey sahaya gel sahaya.
Türkiye şartları.
Serdar Çelikler öyle diyordu ya. Okan Hoca sahaya gel diyordu ya. Saadettin Bey sahaya gel sahaya. İşine geldiği zaman öyle, işine geldiği zaman böyle sinirleniyorum. Bak ben açıklama yapmasını şey yapmıyorum Fenerbahçe'nin. Yanlış anlaşılmasın. Ben Galatasaray başkanla yönetimle Galatasaray'ın hakkını savun derken Fenerbahçe hakkını savunmasın der mi? Haklı olduğu bir şey varsa tabii ki savunsun. Ama geçen hafta da o zaman Galatasaray savunurken biz sahada kalıyoruz yapmasınlar.
Kendime şaşırıyorum. Acayip sinirliyim. Bunu hak etmedik. Ama ben buradan takımı kutluyorum. Çıktılar aslanlar gibi bir ikinci yarı. Ali Sami Yen'de 2-0'dan 2-2'ye getirmek her takıma nasip olmaz.
Yani büyük takım öne geçiyor. 2-1 oluyor maç olabilir. Yani dünyada her takım maçı 3-0 4-0 kazanmıyor. 2-1 olduktan sonra Galatasaray'ın majör oyuncuları. Bunlar kim? Sane, Barış, Osimhen, Torreira, Sanchez, Abdülkerim bunlar oyundan düşmeye başlayınca takım sıradan takım havasına giriyor. Bu sıradan takım havasını Galatasaray'ın üzerinden atması için Bunu atması için bir defa yedek kulübesinin çok sağlam olması lazım. Galatasaray takımı 2-3 tane acemi futbolcuyu kaldıramaz. Yapamaz. Bununla devam edemez. Galatasaray skoru alıyor. 4 gün önce Fenerbahçe maçı oynamış. 2-0'lık Samsun maçını alıyor. Oyunu veriyor. 2-2 oluyor. Osimhen Allah'tan piyasaya çıkıyor. 3-2 ile maçı bitiriyor. 60'tan sonra bench'e bakıyorsun. Böyle. Ben mi yaptım bu kadroyu? Tamam, ben tansiyon hastası yaptınız. Sağ olun el birliğiyle. Peki o kadroyu ben mi yaptım? Siz bilmiyor musunuz kaç kulvarda savaşacağınızı? Onun için şimdiden ben rica ediyorum Abdullah Bey'den, Abdullah Kavukçu'dan, Okan Hoca'dan ve diğer Galatasaray yöneticilerden. Bakın Türkiye'de işiniz yok. Direkt binin uçağa gidin. Şu anda futbolcu aramaya başlayın. Ve dua edelim Galatasaraylılar olarak. Dua edelim biz Monaco maçından da bir puanla dönelim. Bak bir puan çok şey. Şimdi oyuncu değiştirmeye çalışıyorsun. Ya giren oyuncular. Hep bizi eleştirdiniz Arda'nın niye bu takımda oynamadığını. Ben de dedim ki maçı var, zamanı var bunun. Çünkü stoper mevkisi öyle kolay mevkiler değil. Evet. Arkana ezberleyeceksin, önünü ezberleyeceksin, oyuncuyu ezberleyeceksin. Kazımcan'a da geleceğim. Şimdi bu oyuncular eğer bu kadar acemilik içerisinde oynarlarsa Galatasaray bu hem yorgunlukta hem o 7-8 oyuncunun 3 haftadan beri aynı kadroyla gitmesiyle o zaman sen bunun şeyini, temposunu, bunun gücünü, bunun yorgunluğunu kaldıramazsın. Yani burada ben kime giderim? Kim kadroyu kurmuşsa. Yani Galatasaray takımı hazır Temmuz ayının sonunda veya Ağustos ayının sonunda şunu mu düşündü? Hiç oyuncu sakatlanmayacak veya sarı kart cezası
Bazı gerçekleri de görmekte fayda var.
Bugün de yaptı.
Galatasaray geçen sene bu akşam 41 puanı vardı. 41 kaç puanı var? 5 puan geride gidiyor geçen seneki performanstan.
Ki yani son pozisyon olsa olacak.
Galatasaray az daha puan kaybediyordu. 9 puan kaybetti bugüne kadar. Geçen yıl toplam kaybettiği puan 12. İki maçta fazla oynadı. Bir yıl önce 38 maçta toplam kaybettiği puan sayısı 13.
O inanılmaz sezonda. Evet.
Şu ana kadar 9. Kazandığı maçlara bakalım, son maçlara. Başakşehir, işte bu maçlar.
Bir farklı.
Gençler Birliği maçı 11-10 olmasına rağmen 3-2'ye yakalandı.
Zor maçlar.
O zaman SOS'un de daha ötesi var.
Ya tabii yani ötesi.
Mehmet Türkmen isimli operasyon hakemi dün akşam son dakikada Samsunspor'un bu penaltısını vermedi. Bunu vermeyen Mehmet geçen sezon Galatasaray'ın Kayseri deplasmanında kol çok daha kapalıyken daha ikinci dakikada Galatasaray'a bu penaltıyı vermişti. Ama aynı Mehmet yine geçen sezon Fenerbahçe Trabzon maçında bu pozisyonda Fenerbahçe'ye penaltı vermemişti. Yani Mehmet kuralları sadece Fenerbahçe aleyhine, Galatasaray lehine işletiyor. Aynı Mehmet Türkmen yine geçen sezon Galatasaray Alanya maçının 9. dakikasında Mertens'in bu dirseğine kırmızı kart çıkarmamıştı. Ama aynı Mehmet yine geçen sezon Fenerbahçe Bodrum maçında bu pozisyonda gözünün önünde Amrabat indirildiğinde penaltıyı vermeyen hakem. Şimdi gelelim dün akşamın VAR'daki operasyoncusu Onur Öztoprak'a. Bu adam geçen sezon Hatay Fenerbahçe maçında Mert Müldür'ün bariz gol şansından kırmızı kart görmesi için hakemi izlemeye çağırmıştı. Diğer savunmacının konumuna bakın, kaleye mesafeye bakın. Buna bariz gol şansı kırmızı kart diyor VAR'daki Onur Öztoprak. Ama aynı hakem geçen sezon ligde Kadıköy'deki Fenerbahçe Galatasaray maçında 36. dakikada Davinson Dzeko'yu bu düşürmesinde bariz gol şansından kırmızı Kart için hakemi izlemeye çağırmıyor. Aynı Öztoprak yine geçen sezon ligdeki Galatasaray Beşiktaş maçında yine ilk yarıda Barış Alper'in Immobile'yi bu düşürmesinde de bariz gol şansına kırmızı kart için hakemi izlemeye çağırmıyor. Bu Onur Öztoprak tarihin en haksız sezonu olan 2023-2024'te Galatasaray İstanbul maçında İstanbul skoru 2-0 yapınca VAR'dan golü iptal ettirip Galatasaray'a penaltı verdiren hakem. Daha yeni bu sezon 2-2 biten Fenerbahçe Alanya maçında son dakikada Fenerbahçe'nin verilmeyen penaltı için hakemi izlemeye çağırmayan yine bu Onur Öztoprak. Galatasaray niye asla Süper Lig'e yabancı hakem istemiyor? Sebebi ortada. Çünkü Galatasaray futbol takımı ve Okan Buruk 3 yıldır yerli hakemlerini şişirdiği bir balondur. Galatasaray yerli hakemlere muhtaçtır.
Dünyanın her yerinde Kazımcan'ın eline çarpan şu pozisyon penaltı olarak verilir. Sadece arkadaşlar nerede verilmez biliyorsun? Türkiye'de verilmez. Bizim futbolumuzda buna penaltı verilmez. Çünkü niye? Herkesin bir hesabı var. Bu hesaplar yüzünden zaten bütün insanlar mutsuz. Yani böyle şeyler olur mu? Olmamalı. Herkese eşit ve adaletli bir mesafede olmak lazım. Şimdi Samsunspor takımı 2-0 mağlup. Oradan 2-2 yapıyor maçı. Yazık günah değil mi bu insanlar arkadaşlar, emeğini çalıyorsun. Ya kim hak ediyorsa, kim kazanıyorsa, hakkı kiminse o kazansın, o şampiyon olsun istiyoruz. Bizim amacımız bu ki. Ama şimdi sen burada yani eğer hesaplar Galatasaray'ı kollamak adınaysa, mesela hesaplar Galatasaray'ı şampiyon yapmak adınaysa ya bu tam bir rezalet. Böyle bir dünya olmaz, olmamalı zaten de. Öyle değil mi? Zaten bunu herhalde milyonlarca Galatasaray taraftarı da kabul etmez, kabullenmez yani. Ya buna ne gerek var? Sen Mehmet Türkmen ne korkuyorsun? Çal penaltı. Onur Özü Toprak. Çağır kardeşim bana. Gelsin hakem. Bir baksın. Ha verir vermez. Bu başka bir dünya. Bunu sonradan tartışırız ama buna bile tenezzül etmiyorsunuz. Neden? Çünkü son dakika. Değil mi? Son dakika. Ya bunu cesaret edemiyorsunuz ama bu dünyada böyle değil işte. Son dakikada olsa görevini yapacaksın. Orada futbol oynanıyor. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu tersine çevirdiğimiz zaman şu pozisyon, yani Galatasaray Kazımcan'ın eline çarpan top Samsunsporlu oyuncunun eline çarpsaydı bu aynı pozisyon Galatasaray'ın lehine penaltı olarak verilirdi. Ama bunlara gerek var mı? Yazıktır ya. Futbolumuza gerçekten yazık oluyor.
Kırmızı kart bu kadar konuşulmadı. Kırmızı kartın niye bu kadar ağırlığı yok? Çok daha önce maç bitecek. Yani bitecek demeyeyim de çok daha farklı bir konuma gelecek. Böyle bir son dönemde bir baskı durumu vesaire de olmayacak. Dediğim gibi hakemin kötü olduğu ama bir takımı da gözetmeyen, yani gözetse zaten adam cart diye kırmızıyı verir orada. Hiç de uzamayacak bir durum oluşurdu. Dediğim gibi ama ben bir bakıyorum, ben Samsunsporlu olsam rahatsız olurum son pozisyonda.
Ya da diğer takım taraftarlarının da belli bir rahatsızlık hissetmesini çok iyi anlıyorum. Çünkü dediğim gibi benim başıma gelse ben rahatsız olurum ama burada kırmızı kart pozisyonun bu kadar es geçilmesi biraz garip. Ya tek pozisyon çerçevesinde bakarsan anlıyorum ama maçın genel çerçevesine bakınca çok da anlamıyorum. Bence
Şimdi bu pozisyonda insanlar şunu söyleyebilir. İttikten sonra işte ayağını açıyordu, kaçırmak istiyordu. Şu olsa kabul ederim. Pozisyon olur. Mesela kafa topuna dönerken adama basar. Adam yandan gelirken bir müdahale yapar, adımını atarken basar. Burada olay tamamen Şerif Ndiaye'nin önünde. Tamamen önünde. Yani futbolcuyu itiyor ve futbolcunun düşüşü, pozisyon kendisinin tüm görüş alanında. Yani şimdi diyebilirler o ayağı atarken işte daha açmak, kaçırmak. Ama ben de diyorum ki bütün görüş alanı içerisinde futbolcu itiyor ve devam ediyor. Netice itibariyle dikkatli olmak zorunda. Ben burada kırmızı karta yakınım. Ha, borderline diyecekler, işte sarı olur sadece, kaçırmak istiyor. İşte birileri net kırmızı kart. Ben kırmızı karta yakınım. Şunu da söylüyorum. Tüm pozisyon, görüntü, her şey futbolcu görüş alanının içerisinde. Eğer devam edip o riski alıyorsan, kaçıramıyorsan ve bu müdahaleyi yapma durumu yaşıyorsa bunun karşılığında bu tür basmadan dolayı ben kırmızı karta yakınım.
Net penaltı pozisyonu. Bunu tartışmayalım.
Tabii canım. Musamba haklı da Galatasaray'ın da net penaltısı verilmedi.
Şimdi
İşte adam ama son dakikaya gelince
Tamam da kendisini de söyleyecek.
Türk hakemliğinin
Yani kendi yağmur yağmayacak bahçesine. Bak şimdi hoca söyleyecek. Herkes aynı görüşte.
Türk hakemliğinin
Kırmızı kartı da söyleyecek.
Dün Samsunspor Galatasaray maçı oynandı. Galatasaray'ın penaltısı kırmızı kartı verilmedi. Tartışılmayan bir de penaltı pozisyonu var. Bazı hakem yorumcuları penaltı dedi. Kural kitapçığına baktığınız zaman penaltı değil. Peki bu maç sonrasında ne oldu? Yangın çıktı. Fenerbahçe, Beşiktaş hemen açıklama yaptı. Bugün Trabzonspor Başkanı Samsunspor'un hakkı yendi. Amerika'dan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı açıklama yaptı. Neden? Samsunspor'un hakkı yenilmiş. Peki bir şey diyeceğim. Galatasaray'ın hakkı yendiğinde neredeydiniz? Fenerbahçe'ye bu ligde 763 gündür kendi sahasında kırmızı kart çıkmıyor. Fenerbahçe'ye son 3 yıldır rakiplerinden 10 penaltı daha fazla verildi. Fenerbahçe'nin oynadığı rakiplere son 3 yılda 10 kırmızı kart daha fazla verildi. Yayıncı kuruluş TFF MHK Fenerbahçe'yi son 3 yıldır şampiyonluk yarışının içinde tutmaya çalışıyor. Bu haftaya kadar Fenerbahçe'nin kırmızı kart görmeyen rakibi neredeyse yok. Galatasaray'ın 13 haftadır penaltısı verilmiyor. Geçen hafta derbide Galatasaray doğrandı. Kocaeli Spor maçında Galatasaray'ın Osimhen'in attığı gol buz gibi gol iptal edildi. Samsunspor maçında Davinson'a yapılan kırmızı kart pozisyonu, Kazımcan'a yapılan penaltı pozisyonu hiç konuşulmuyor.
Bunların hiçbirine ses çıkmıyor. Samsunspor'un bir tartışmalı penaltısı yüzünden sus pus olan Fenerbahçe açıklama yapıyor. Beşiktaş paylaşım yapıyor. Trabzonspor'un başkanı Samsunspor'un hakkı yeniyor. Derdiniz adalet değil. Sadece ayrıcalık istiyorsunuz. Başka hiçbir şey değil.
Ben birçok Galatasaraylı arkadaşımla konuşuyorum. Bugün hepsi diyor ki penaltı. Ama bazıları da diyor ki yok işte doğal konumundaydı falandı filandı. Doğal konum evet, öndeyken doğal konum, arkadayken değil. Öyle bir embesil değilsen öyle koşmuyorsundur herhalde.
Bir futbol sever olarak bence dünkü maçtaki son dakika pozisyonu tam bir skandal. Yani böyle bir şey, yani futbolda hani bazen diyoruz ya adaletin kaybolduğu nokta, bu adaletin kaybolduğu bir nokta. Samsun şehri bizim hem komşumuz. Hem çok değerli, benim de sevdiğim bir başkanı var. Çok ciddi emek veriyor. Yine Galatasaray Kulübü'nde çok değerli bir başkanı var. Çok önemli bir camiası var. Onlar da çok ciddi emek veriyorlar. Ben eminim ki iki takım da sahada adaletsiz bir pozisyonun ortaya çıkmasını bu şekilde ne Galatasaray camiası ne Samsunspor camiası kendi lehlerine istemezdi. Ama gelinen noktada baktığımız zaman Samsunspor'un çok ciddi olarak bir hakkının yendiği benim kişisel görüşümdür. Onu söylüyorum.
Messi girdi, girdi mi girmedi mi belli değil. Sürekli aynı şeyi konuşuyoruz. Sonra çıkıyoruz. Sen niye Galatasaray'ın penaltısını konuşmadın da sen niye onu... Abi bırakacaksınız millete bok atmayı. Kendinize bakacaksınız baba. Ben kendim ne yapıyorum'a bakacaksınız. Galatasaray'ın penaltısını...
Bugün tabii yine Fenerbahçe joker hakkını kullandı. Kırmızı kart yememe jokerini kullandı. Dünden beri kırmızı, hakem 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 birazdan geliriz. Ama gel bugün Alvarez'in hadi. Hadi delikanlılar. Hadi adalet simsarları. Çıkın açıklayın. Alvarez'de niye ikinci sarı kart gösterilmedi baba? Bana açıklayın. Birisi bana açıklasın ya. Alvarez'de niye ikinci sarı kart yok? Bir açıklayın da bana Bertuğ'un pozisyonunda. Hadi.
Seçim zamanında da dedik ki tekmeye kafayla giren, yerlerde yatmayacak, spor ahlakıyla mücadele edecek bir takım kuracağız dedik. Bunu da büyük ölçüde gerçekleştirdik. Fakat dün yaşananlar bütün camiamızı hem çok şaşırttı hem de çok üzdü. Bizi çekmeye çalıştıkları yere biz gelmemek için elimizden geleni yapacağız, yapıyoruz da. Çünkü bu Türk sporu için çok kötü sonuçlar doğurur. Arkadaşlarım bugün federasyon yetkilileriyle görüştü. Ben Sayın Başkan'la iletişim halindeyim. Kendisinin dönünce gerekeni yapacağına, doğru yapacağına inanıyoruz. Şimdilik bu kadar. Maçtan sonra görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Hayırlı
Bugün kötü oynadık. Bizim için kötü bir maçtı. Bu akşamki dördüncü hakem için şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok centilmendi. Asla kontrolü kaybetmedi. Bütün pozisyonları en iyi şekilde açıkladı. Harikaydı benim için onun göstermiş olduğu bu centilmenlik. Beni duygularımın yükseldiği anlarda sakinleştirdi. Dolayısıyla istesem bile zaten kendisiyle tartışamazdım. Çünkü o negatif enerjiyi hemen benden aldı. Gerçekten çok iyiydi.
Fenerbahçe'nin birinci hedefi Birinci hedefi duyduğum kadarıyla parası falan da hazır. Birinci hedefi Lewandowski.
Oo.
Muhtemelen Ocak'ta Fenerbahçe Lewandowski. Olmazsa Charlotte, yani Fenerbahçe %1 milyon bir santrafor alacak. Ama bu Lewandowski, ama bu Charlotte veya kimse. Almalı. Gidemez. Gidemez çünkü. Al işte. Tedesco devamlı bir santrafor yaratmaya çalışıyor orta saha. Hücum, yani ofansif orta sahalarından bir santrafor yaratmaya çalışıyor. El Nesri geldiği günden beri söyledim. El Nesri söylüyorum, yine buradan söylüyorum. El Nesri 100 gol de atsa Fenerbahçe'nin santraforu ideal santraforu değil.
Evet. Hep haklı çıktın bu arada.
Değil. Bugün de baktım. Bu kadar müsait pozisyonda sen topu nasıl kaçırıyorsun o golü ya? Vuracaksın mı oradan ya? Vuracaksın, gözüne vuracaksın ya. Gözüne vuracaksın kalecinin ya. Sen neyin plasesini yapıyorsun?
Aynen öyle. İçeride orada Fred'i atmadı bu arada.
Ya atamadın, atma.
Maç 2-0 olabilirdi.
Tamam, santraforlar atmaz. Santraforlar dünyanın en şahsi oyuncularıdır ceza sahası.
Fişi çek o zaman Sinan abi.
Vermez. Sen vuracaksın kardeşim topu.
Doğru.
Veya dibine gireceksin ya. Hiçbir santraforun golcü özelliğin yok. Hiçbir meziyetin yok ya.
Neden önde basmıyorsun? Neden önde basamayacağını Fener'in bugün anladık. Bir kere daha gördük işte. Önde bastı bugün. Ama Başakşehir pat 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 çıktı. Başakşehir'in iki tane çıkma planı var. Pasta çıkabiliyor hem Umut'la hem Kemen'le hem Duarte'yle, ayağı iyi oyuncular. Hem de uzun atabiliyor Shomurodov'a. Aynısını Galatasaray'da yapardı. Anlatabildim mi? O yüzden Fener önüne falan basamaz. Bu kafadan çıkın. O yüzden geçen hafta neden önde basmıyorsun? Bassana, kapatsana. Kapatamaz abi. Fenerbahçe öyle kapatabilecek bir takım değil. Pasla çıkarlar. Arkadan da Skriniar'la şey yetişemez. Yiğit, Skriniar'la Çağlar yetişemez. Hadi Oosterwolde de nereye kadar yetişecek yani? Hele Barış'la Osimhen varken. Bugün de çok güzel çıktı şey Başakşehir. Hiçbir şekilde top kaptırmadan. Umut'la, Duarte'yle, hatta sol bekle. Dolayısıyla bir kere bu tespiti bir koyalım.
İlle de santrafor. Bak bu ikisiyle ne lig gider ne Avrupa gider. Bak bu kadar net konuşuyorum. Bak bu ikisine güvenip ne lig gider sonuna kadar ne Avrupa gider. Peki senin bunlara ihtiyacın var. Galatasaray rakibin onun yok mu? Galatasaray'ın da bence en az 2 santrafora ihtiyacı var. Aynı görüşteyim.
Programın sonuna geliyoruz da Yasin Kol'dan biraz bahset.
Ya tekrar Yasin Kol'a geleyim. Yasin Kol'u bana maçın sonucuna etki edecek bir tane hatasını göster.
Derbi hiç oynanmamış gibi. Merak etme. Peki ne diyeyim?
Göster. Ben de diyeyim ki evet penaltıyı vermemiş olur.
Peki bir şey söyle. Peki bugünkü Adnan Deniz Kayatepe için ne dersin?
Bak Fenerbahçe'nin golü vermedi maçta. Bak bir şey söyleyeceğim. Gitti bir kere izledi geldi değil mi? Ben olsam bir açıdan izlemezdim o pozisyonu. Çünkü Davinson'un kafasına sekmiş olabilirdi. Ben başka açılarını görmedim. Maçta gördüğüm kadarıyla bir açıdan gösterdiler. Belki de Davinson'un kafasına değdi, bilmiyorum. Değdiyse el vermemesi gerekirdi. Çünkü yakın mesafeden seken bir top. Hani belki de el verilmeyecekti oradan. O yüzden Yasin Kol'u ben Maçın sonucuna etki etti diyemiyorum. Eğer etki ettiyse siz deyin ki şu pozisyonda maçın skorunu etki etti. Galatasaray'ın bir penaltısını vermedi deyin mesela.
Peki
Golü yapamadın, doğru. Anladım. 2-0 az önce söylediğim gibi fişi çekmiş olacaksın. Peki tabela kaç kaç golü yapamadığında? 1-0 öndesin. 0-1 yazıyor. Yani istediğini almış pozisyondasın. Yani sen deplasmanda işi bitirmiş durumdasın. İstediğini alıyorsun. Yemeyeceksin golü. Bak Fenerbahçe'nin yediği gol derslik nitelikte. Daha önce de maçın içinde 5 tane 6 tane sekans sayarım. 67'de oldu, 71'de oldu. Benzer refakatte işler. Kemen ceza sahası içinde rahat rahat sıyrılıp şut atabiliyor kaleye. Tamam mı?
Bir tane Ederson'u çıkardığı var çaprazdan.
Bravo. Orta sahada çok rahat alıp dönüp defans arkası koşu atan hücum oyuncusuna top atabiliyorlar. Fenerbahçe sürekli refakatte. Golü anlatalım. Başakşehir oynuyor. Sağ kenara açılıyor. Soldan sağa gidiyor top. Temas etmeden, rakibe müdahale etmeden, <coughs> ısırmadan sadece gölge markajı yapıyorsun gözünle. Araya bir top atıyorlar. Kemen gidiyor. Şimdi İsmail benim bu ligde 50 tane takımım olsa 50 senede koyacağım, inandığım, güvendiğim bir oyuncudur. Milli takım oyuncumuzdur. Ama pozisyon hatası, yani tercih hatası yapıyor. Bir anlık konsantre kaybı. Çevirmeyeceksin artık yüzünü. Adamın sırtı dönükken o ortayı yaptırmayacaksın. %100 gideceksin. Tamam mı? Temassız. Ceza sahası içinde %100 gideceksin ve ortayı yapamayacak. Taça kadar gidecek o. Vücut vücuda temasla. Bir hamlede geç kalma. Kemen sıfırdan ortayı yapıyor. Ederson yanlış yerde. Arkada boy farkından yakalanıyorsun Oğuz'la Bertu. Kalenden golü alıyorsun. Bütün bunların hepsi refakat Ersin.
Ey Fenerbahçeliler, bizi izleyenler. Sizde bazı oyuncular var. Gol atmadığı sürece çekilmiyorlar.
Evet.
Gerçekten Allah size sabır versin.
Talisca ve En-Nesyri değil mi?
İkisi net.
Evet.
Gol atmadığı sürece çekilmiyorlar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buna Nene'yi de katarım.
Hadi Nene'nin de defansif katkısı var.
Nene yine koşuyor, mücadele ediyor.
Aynen. Evet.
Kolay top kaptırmıyor ama ön taraf oynayan oyuncudan ben daha çok risk almasını, dripling yapmasını beklerim.
Aynen. Evet.
Onu söyledik ona. Gol atarsa, asist yaparsa daha çok överiz. Bu mücadelesini, koşmasını, defansif yardımını 2 gol 2 asist sonra yaptı. Tam da böyle denk geldi biz söyledikten sonra. Ama bu kadar olmaz yani ya. Fenerbahçe'de kalite eksikliği görüyorum.
Bu isimlere Kerem'i de ekleyebilir miyiz? Hani gol asist yapmazsa gol atmadığı zaman çekilmiyor.
Kerem, evet, Kerem de öyle.
Ha.
Biraz maliyeti açısından doğru bir transfer olmadığını o zaman da söylemiştim. Bugün de söylüyorum. O zaman söylediğimizde çok eleştiri alıyoruz burada. Bugün görüyor Fenerbahçeliler. Yani 22,5 milyon euro artı 18 Nene Yani böyle hani basit bir örnek vereyim. Ya git Bologna'dan Orsolini'yi al. <laughs> Yemin ediyorum sana sağda oynar, solda oynar, maç kazandırır, asist yapar, gol atar ve bir dünya yıldızını alıyorsun. Bana ne abi Galatasaraylıysa değil. Bugün iddia ediyorum.
Sané'nin maliyeti ne kadardı? 30 milyon mu?
Sané.
Sané.
Sané şey vermediler, bonservis vermediler.
Leroy Sané. Bonservis
İmza parası muhtemelen.
imza parasıyla.
Yani.
Onda çok açıklanmıyor ya.
Ya da Sané örneği baktığın gibi. Ben iddia ediyorum.
Açıklanmıyor da.
Mesela Saadettin Saran'ın ben böyle yok o ben gittim Galatasaray'ın eski yıldızını aldım ona da 22,5 milyon euro veriyorum. Oh ne güzel diyeceğini sanmıyorum mesela.